Şimdi peki bu insanlar, evrime karşı çıkan insanlar kendileri evrime karşı çıkma gerekçelerini nasıl açıklıyorlar? Bir de ona bakalım. Diyor ki evrime neden karşıyız? Bize soruyorlar evrime neden karşıyız? Çünkü evrim komünizmin, faşizmin, Birinci ve İkinci Dünya Harbi'nin temelidir, sebebidir. İnsanların sevgisizliğinin, neşesizliğinin esas nedenidir. Bunu söyleyen Adnan Oktar. Bunu söyleyen Adnan Oktar. Şimdi burada herhangi bir bilimsel argüman görmüyoruz. Evrime temel karşı çıkış gerekçesi olarak bunu söylüyor bize. Yani Birinci ve İkinci Dünya Savaşı'nın işte emperyalist paylaşım savaşları olduğunu artık en liberalinden, yani bunu komünizm karşıtı olabilecek insanlar da söylerler, söylüyorlar. Ama kalkıp bunu insanlara aptal yerine koyup da bunu bu şekilde koymak bu ideolojik yaklaşımdır. Şimdi bu ideolojik yaklaşımla bu insanlar bedavadan bu kadar para harcayıp sokakta geçen insanlara bedava broşür dağıtıyorlarsa meydan boş değil. Biz de bunların karşısına çıkacağız. Biz de bunların karşısına çıkıp doğruları söyleyeceğiz. Evrimi o yüzden savunuyoruz. Evrimi o yüzden savunuyoruz. Sizin gericiliğinize bunu alet ettirmeyeceğiz. Bizim savunma gerekçemiz bu. Şöyle söylüyor, diyor ki Darwinizm yenilmeden sağ güçlenemez diyor. Bakın hep bunların hiçbirinin evrimin ortaya koyduğu bilimsel şeylerle alakası yok. Adamın ortaya çıkma temel güdülerinin kendisi söylüyor ve bunların hiçbirinin evrimdeki bilimsel bir takım olgularla, deneylerle falan bir alakası yok. Diyor ki Darwinizm insanların enerjisini aldı, hayata küstürdü. Şeytan ve Deccal'in kafasının her gün ezilmesi lazım. Dolayısıyla da Darwinizmle mücadelede nefes aldırmadan devam etmek zorundayız diyor. Bu kadar kararlı, bu kadar gözü dönmüş bir gericilikle karşı karşıyayız. Diyor ki, bunu kendisi söylüyor. TRT belgesel kanalında Bitkilerin Evrimi programına Başbakanın müdahale etmesi lazım diyor. Böyle bir belgesel yayınlanmış. TRT müdürünü arayıp ikaz etmiş. TRT müdürü demiş ki benim ya bundan haberim, vallahi haberim yoktu. Ama en kısa zamanda buna müdahale edeceğim. Şimdi bu adam devletin televizyonuna müdahale etme şeyini kendinde bulabiliyor. Ve oradaki müdür de ya kusura bakma falan hani gözümüzden kaçmış hemen el atacağız falan diye bu şekilde düzeltmeye çalışıyor. Şimdi bu devletteki bir takım aygıtlarla, hükümetle bu kadar el ele kol kolaysa bunu kollayan bir takım insanlar var demektir. Bunun bu kadar rahat etmesini sağlayan bir takım insanlar var demektir. Onun dışında şunu söylüyor, diyor ki Türk Darwinistleri Nature ve bunun gibi Avrupa kökenli dergilere çok meraklıdır. Bu dergiler Darwinist diktatörlüğün himayesindedir. O yüzden bu kadar seviyorlar. Nature dergisi mason bir dergidir. Amacı Darwin safsatasının propagandasını yapmaktadır. Bütün bu sapkın teoriyi bütün dünyaya yaymaktır amacı. Şimdi bu tamamen Bilimsel bulgulara, bilimsel yayınlara, bilimsel düşünceye karşı koyuş değil de nedir? Daha başka ne olacak? Yani o zaman siz evrime karşı koyduğunuz zaman aslında bilime karşı koyuyorsunuz. Nature gibi bir dergiyi işte bir tapınak ilan ediyor, masonların dergahı ilan ediyor falan. Ama aynı zamanda sanki Nature sadece evrim yayını yapan bir dergiymiş gibi tıp, işte bilim, bütün alanları ne kadar aklınıza ne gelirse, işte moleküler biyolojisi, genetiği vesairesi, bunlarla ilgili hiçbir yayın yapan bir dergi değilmiş gibi, bunun hayatımıza katkıları yokmuş gibi bunu bir kalemde mason örgütü diye silebiliyor. Bilim karşıtlığı böyle bir şey. Bunun sonu yok çünkü. Ondan sonra bunun üzerinde de başbakanın dindar bir nesil yetiştirmek istediği argümanını koyun. İşte depremler Allah'ın takdiri diyen insanları koyun. Evrime karşı çıkan insanları hepsini bir araya koyun. Nasıl bir ülke yaratmak istendiğini siz o zaman hesaba katın. Bu insanlara karşı olmak zorundayız. Bu insanlara karşı evrimse şu an önümüzde duran şey, evrimi sonuna kadar savunarak bu insanlara cephe almak zorundayız biz. Çünkü bu insanlar eşitlik mücadelesinde, adalet mücadelesinde bir şeylerin arkasına sığınıp şey yapıyorlar, yan çiziyorlar. Biz bunun arkasına sonuna kadar düşmek zorundayız.